Aha lan nasıl gördü lan? Oğlum. CTRL iyileş iyileş iyileş. Oğlum. Oğlum çok kötü vurdu lan. Kaç kaç kaç. Nasıl vurdu şerefsiz. Aha. Dur bir saniye bir saniye bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. İt herif bir saniye bir saniye. Bir saniye. Görmesin arkadaşlar. Okçu var şu an. Şey yapamadım. Bak biri orada saklanıyor. Bir de okçu orada. Tamam gel sen buraya gel. Okun bitecek nasıl olsa. Ben bekliyorum. Oo. Hayda. Abi zehirli ok var. Lan. Gel lan adam sen buraya. Ananı satayım. İki taraftan sıkıştırdı. Abi. Tamam çıkmayız biz de çıkmayız. Geri dön geri dön. Geri dön. Geri dön. Şerefsiz. Oğlu ağzına sıçacağım. Senin de başlayacağım yapacağın işe. Arayalım bir arkadaşlar. Şükür. Abi kurt murt gelmesin ya.